Evet, Makâm-ı İbrâhîm şurasıdır. Yani Kabe'nin kapısının görüyorsunuz. Ona aşağı yukarı yani 8-10 metre kadar efendim uzaklıktadır. Kubbemsi bir muhafaza içinde görüyorsunuz onu. Bir camekan içinde muhafaza edilen bir taştır. Üzerinde İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izleri vardır. İşte Makâm-ı İbrâhîm burası. Evet, görüyorsunuz. Makâm-ı İbrâhîm. Orada da insanlar ona bakıyorlar. İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izine bakıyorlar. Çünkü peygamberlerin ayak izi, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de mübarek normal toprakta yürür, ayağın izi çıkmaz ama taşa basar, iz kalır. O peygamber mührüdür, mucizedir. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'ın da o taşta ayak izi vardır. Tabi Kur'an-ı Kerim bu taştan bir mucize olarak bahsetmektedir. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Beytullah'ı överken ne buyurmuştur? Estağfirullah. Fihi ayatun beyinatun mekam İbrahim ve men dehalehu kâne âmina. Onda apaçık ayetler, mucizeler var diyor. İbrahim'in aleyhisselamın makamı var. Ona giren emin olur diyor Allah-u Teala. Dolayısıyla demek ki bu bir mucizedir. Dolayısıyla hakikaten yani yıllardır İbrahim Aleyhisselam'ın ne yapmıştır? Makamı muhafaza edilmiştir. Bu da ayrı bir efendim mucizedir. Rivayet edilir ki İbrahim Aleyhisselam Kabe inşa ederken bu taşın yani ne özelliği vardır derseniz bu taşın, Kabe'yi yaparken İbrahim Aleyhisselam hani ayet-i kerimede ne buyurulmuştu? Ve izyarfa İbrahim kavaide minel beyti ve İsmail. İbrahim ve İsmail Aleyhisselam beytin temellerini yükselttiği zaman işte bu efendim binayı yaparken onun üzerine çıkıp iskele olarak kullanmıştır. Yani bir müddet ördükten sonra diyelim ki yetişmeyince bu taşa basıyor. Taş iskele gibi ne yapıyor? Yükseliyor. Taşı koyuyor, tekrar aşağı iniyor. Yani elektrik yok, teknoloji yok ama asansör var. İşte bu taş o görevi görüyor. Dolayısıyla iskele olarak kullanmıştır. Bir nevi asansör vazifesi görmüştür. Evet, İbrahim Aleyhisselam'ın işte ayak izleri var. Mucize, peygamber imzası. Evet kıymetli kardeşler. Dedik ya, ayrıca yani binlerce yıl Makam İbrahim'in efendim Hazreti İbrahim'e has bir yer olarak muhafaza edilmiş olması ya bir başka ayet. Yine bu taş İbrahim Aleyhisselam'ın insanlara haccı çağırmak için üzerine çıktığı taş olduğu da rivayet edilir. Mevla buyurdu Estağfirullah ve ezzin finnâsi bil hac. İnsanları hacca çağır, ilan et. O da şimdi dedi ki ya Rabbi kim duyar benim sesimi? Mevla buyurdu ki sen dedi davet et, duyuracak benim buyurdu. İbrahim Aleyhisselam insanları davet etti. Ve insanlar, hayatta olanlar, efendim ruhlar aleminde olanlar, Hepsi duydular ve lebbeyk Allahümme lebbeyk diye cevap verdiler. Kim cevap verdiyse buraya gelmek nasip oluyor. Kim kaç kere bu davete cevap verdiyse, lebbeyk dediyse o kadar geleceği de rivayet edilmektedir. İnşallah biz çok söylemişizdir, çok cevap vermişizdir. Çok kereler buralara gelmek Rabbim Celle Celaluhu nasip eylesin. Evet. İşte İmam Mücahit de öyle diyor. Bugüne kadar kim diyor Beytullah'ı ziyaret etmişse Hazreti İbrahim'in aleyhisselamın o davetine icabet etmiştir diyor. Yani burası İbrahim aleyhisselamın ibadet için seçtiği yerdir. Şimdi Mevla Kabe'yi efendim yapmasını emrediyor. Kabe'yi yaptıktan sonra İbrahim aleyhisselam ne yapacak şimdi? Namaz kılacak. İbadet edecek. Nerede ibadet ediyor? İşte Makâm-ı İbrâhîm. Muhafaza içerisindeki camekanın olduğu yerde İbrahim Aleyhisselam kendisine orada efendim ibadetgah yeri yapıyor. Namaz kılma yeri ediniyor ve orayı seçiyor. Dolayısıyla Kabe tevhidin sembolüdür. Makâm-ı İbrâhîm de kulluğun alametidir. Allah huzurunda, Allah-u Teala ve Tekaddes huzurunda İbrahim Aleyhisselam gibi el pençe divan durmanın, kıyama kalkmanın sembolüdür. İşte burada namaz kılmamız emrolunmuştur. Evet, burada Makam-ı İbrahim'de namaz kılmamız emrolunmuştur. Vettehidû min makam İbrahim'e musalla. İbrahim'in makamını namazgah edinin diyor Mevla Teala. Onun için her tavaftan sonra burada ne yaparız? 2 rekat namaz kılarız. Ama tabii şimdi burası çok kalabalık olması hasebiyle eğer mümkünse orada, mümkün değilse ona yakın bir yerde, o da mümkün değilse efendim tabii Mescid-i Haram'ın herhangi bir yerinde demek ki namaz kılınabilir. Bu mübarek taş da cennet yakutlarındandır. Yani İbrahim Aleyhisselam'a bazen bir iskele olmuştur, bazen bir kürsü olmuştur, bazen de mihrap olmuştur. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştur? Rükün ve Makâm-ı İbrâhîm, yani rükün Hacer-i Esved ve Makâm-ı İbrâhîm cennet yakutlarından iki yakuttur. Eğer Allah onların aydınlıklarını gidermemiş olsaydı doğu ile batı arasında sürekli aydınlatırlardı buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tirmizi Hac 49. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri her birerlerimize buralara gelmek, buralarda namaz kılmak, İbrahim Aleyhisselam'ın o makamında da namaz kılmak, buraları görmek ve Mevla Teala ve Tekaddes Hazretlerine gerçek manada kulluk yapabilmek Rabbim cümlemize nasip eylesin. Beytullah'tan, Kabe'nin ve Makam İbrahim'in karşısından hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.